Baharın müjdecisi Nevruz coşkuyla kutlandı. Gaziantep Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ali Gür ve protokol üyelerinin Nevruz ateşini yakması ile başlayan kutlamalarda bereket tepsisini ateşe atmasının ardından halaylar çekilip ateş üzerinden atlandı. Protokolün örste demir dövdüğü etkinlikte Gaziantep Üniversitesi Türk Musikisi Devlet Konservatuarı halk oyunları ekiplerinin gösterisi sırasında renkli görüntüler yaşandı.
Dünya coğrafyasında bu kadar yayılan din, dil ve ırkları aşan ve bunları bir araya getiren başka bir bayramımız yok. Adriyatik'ten Çin Seddi'ne, Balkanlardan Orta Doğu'ya, Orta Asya'dan Afrika'ya birçok alanda hala kutlanan ve tarihi mitolojilere dayanan böyle bir bayram hala bizi birleştiriyor ve birleştirmeye devam edecek.